Telefonuna şarkı melodileri yükleyenlerin çok iyi hatırladığı 17 şey. Cep telefonu teknolojisi yeni bir teknoloji olmasa da yaygınlaşması 1990'ların ortalarını bulmuştu. Amerikan doları üzerinden gelen telefonlar sınırlı sayıda ve pahalı, GSM şirketleri tekel gibiydi. Kısa sürede birkaç firma Türkiye pazarında kendini gösterdi. Bunların başında Nokia ve Ericsson geliyordu. Cep telefonları tamamen amacına yönelik kullanılıyordu. İki özelliği vardı. Birini arayıp konuşmak ve mesaj göndermek. O çılgın akım gençler arasında bir anda hızla yayıldı. Telefona şarkı eklemek. Elbette bu o kadar kolay değildi. Telefon modeline uygun şarkı notalarını bulmak büyük meseleydi. Genelde internetteki forumlardan sağlanırdı. Bir arkadaşın popüler yeni bir şarkıyı zil sesi yapmışsa ona yalvarıp melodinin notalarını tek tek telefonuna yazardın. İşlem tamamlanınca da büyük bir keyifle dinlemeye başlardın. Her telefonda kayıtlı şarkılardan biri kesinlikle Feridun Düzağaç olurdu. Çünkü gençlerin sevdiği popüler duygusal şarkıları patlatan sanatçı Feridun Düzağaç'tı. Melodi dışında seni bir adım öne geçirecek şeylerden biri de farklı telefon kapakları kullanmaktı. Hepimizin çevresinde her gün farklı bir kapak takan arkadaşımız vardı. Hatırlarsınız. Bu mükemmel teknolojik cihazı korumak ve özenli kullanmak gerekirdi. Bu iş için de kocaman kılıflar biçilmiş kaftandı. Şimdi düşününce insan gerçekten hayret ediyor. Özel günlerde atılacak toplu SMS'ler için hayatı kolaylaştıran klavyeyi bir kez görenler bir daha bakardı. Sonuçta tek tuşla birkaç harfi yazmak yerine daha hızlı mesaj yazmayı sağlayan klavye muhteşem bir aparattı. Telefona fazla melodi kaydedilemediğinden şarkı notaları bir deftere yazılırdı. İstendiği zaman oradan bakarak tekrar yüklerdin. Canın sıkılınca en büyük eğlencen kafana göre bir nota yazıp onun çıkardığı sesi dinlemekti. Aslında bu şekilde anlamlı bütünler bulabilenler de yok değildi. Diğer bir can sıkıntısı giderme ve hatta rekorlara koşma yolu ise yılan oynamaktı. Evet, bunu saatlerce oynardık. Nostaljik şarkılar ve 2000'lerin başında piyasada olan popüler şarkılar en çok arananlardı. Yabancı şarkı sevenler olsa da pek güzel notalar bulunmuyordu.
Gerçekten de her şeyin kıymetli olduğu dönemlerde. Nasıl olmasın, bir mesaj iki kontördü. Çok paralı zamanında ya da çok özel bir durumda ard arda mesaj atabilirdin. Yoksa iki günde harcayıp ay boyunca bir kontörle ortada kala kalırdın. Müzik kulağı ilkokuldaki blok flütle oluşan bir nesil. Gençliğinde bu telefon melodileriyle de müzik sanatı konusunda bir adım daha ilerlemişti.